Bir ağrı insanı huylandırmayabilir. Bu ne zaman gece ağrısı haline geldi? Ne zaman sabah yataktan çıkıp da o hasta el bir çay bardağını kavrayamıyor, anahtar deliğine giremiyor, işte o zaman diyorsun bunda bir problem var ya. Ben diyorsun tamam elimi zorladım, tenis oynadım, elim ağrıdı bir gün. Ama artık bir aydır oynamıyorum. Niye ben sabah musluğu açamıyorum diyorsun. Ya da o atak omurgana olmuşsa, belinin arkadaki eklemleri ya da kalça içindeki yani leğen kemiği eklemine olmuşsa, sabah yataktan tabii olabilir.
Her yere olabilir bu arada, değil mi?
Yataktan iki büklüm kalkıyorsun. Doğrulamıyorsun. Öne doğru eğiliyorsun, yavaş yavaş yürüyorsun, adım atamıyorsun. Lavabodan yukarı doğru kalkamıyorsun. E, oturduğun klozetten yukarı kalkamıyorsun, yardım istiyorsun. Ya acaba diyorsun ne oldu bende diyorsun. Bir, bir gariplik var işte o zaman doktora gidiyorsun.
Ben
Ha bu döneme pas geçenler de oluyor çok.
evet.
Hiç gitmiyor doktora. Yani nasıl benim belimde fıtık var zaten. Önemli gitmeyeyim ben diyor.
Bir de bu hmm. yavaş yavaş ilerlediği için giderek ona alışıyor. Her gün her gün her gün biraz daha kısıtlanıyor, biraz daha kısıtlanıyor. Çok da farkında olmuyor aslında.
Aynen öyle ama her zaman yavaş gitmez. Bazen çok agresif, çok saldırgan, bir hafta içinde bir eklemi tamamen şişiren, başka ekleme atlayan e, ya da büyük bir eklemi gerçekten dizi mesela üç katına çıkan dizler olur. Bir hafta içinde.
Ama öyle durumda mutlaka size geliyorlardır.
Tabii o zaman tabii o zaman muhakkak
O ani gelişmelerde
Artık acil.
tabii o tabii o çok acil durum.
mutlaka.
Evet.